Kenan Yıldız'ın tercihi yeni Gillette Mach üç Charcoal. Uzun süre dayanan bıçaklarıyla üç hafta kullanımdan sonra bile yeni bir kullanata göre daha iyi tıraş sağlar. Şimdi stand hediyesiyle Gillette, erkek için en iyisi.
Boom, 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 feel the bass vibe. Time to roar, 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 cause we feel fine. The beats go boom, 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 feel the bass vibe. We jump like boom, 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 shake the shoreline. Party doesn't wait for the down. The bass ready to boom your head. Uh-huh, uh-huh.
Yeni Gillette Mach üç Charcoal. Her gün tertemiz bir tıraş.
Hazır mıyız? Evet, nasıl giriyoruz mu?
<laughs> Sen, sen girsene.
Evet. Fenerbahçe Gündem Özel'e hoş geldiniz.
Semih Şentürk'le Fenerbahçe gündemine hoş geldiniz. Semih, yüzün gülüyor, mutlusun.
Evet, bu hafta mutluyuz. Kazandık.
Evet, nasılsın?
Lige iyi, çok güzel. Herkese iyi haftalar diliyoruz.
Herkese iyi haftalar diliyoruz. Tabii Fenerbahçelilerin artık e, istediği o e, ritme kavuşacak umarız Fenerbahçe. Benfica maçı var çarşamba günü, çok çok önemli.
Tabii ki ya, Fenerbahçe yoğun fikstürden geçiyor Çiğdem. Yani e, kolay değil üç günde bir maç yapmak.
Evet.
E, beş Ağustos'la başladı ve bugün yirmi beş Ağustos. Kaç tane maç oynamış oluyor? iki lig, beş altı tane oynadı.
Ligde bir tanesi ertelenmişti zaten.
Evet. Yani dördüncü maçını oynayacak.
Feyenoord maçları.
O yüzden yoğun bir tempodan geçiyor.
Evet.
Ee, tabii ki e, sezon başı ilk hafta, hani atıyorum Ağustos ayının maçları zor geçer her zaman.
Hı hı.
Bizim zamanımızda da öyleydi. Yani alışma süreci kamptan sonra biraz zor geliyor.
En zor kamplar o sezon başı kampları değil mi?
Tabii ki sezon başı kampları e, ondan sonra yoruluyorsun zaten çok.
Evet.
O ritmi bulasıya kadar en az bir, bir ay geçiyor.
Evet. Bir de soru işaretleriyle dolu.
Yani bir de havalar sıcak, havalar sıcak, zeminler kötü.
Evet. Evet.
Yani yani zeminler kötü değil, yani o kadar iyi değil yani kış gibi iyi değil.
Tabii.
O, o yüzden e, sıcaktan dolayı da e, çok efor sarf ediyorsun.
Sen de sevmiyordun o zaman değil mi sezon?
Ben de evet ilk haftaları sevmezdim.
<chuckles> Şimdi tabii hoca beni tercih edecek mi, etmeyecek mi soru işaretleri var.
Evet, o var. Hocanın gözüne girme şeyi var.
Tabii.
E, kampta zaten e, onu belli ediyorsun zaten.
Evet.
E, lig başladı. İlk baş, ilk haftalar biraz zordur futbolcu için. Hem hocalar için de hem futbolcular için de ilk haftalar zordur.
Hı hı.
Fenerbahçe o zorlu haftaları e, geçiyor. İnşallah da tabii ki e, çok önemli olan e, Şampiyonlarligi maçı var.
Evet, çarşamba günü oynanacak tabii Benfica maçı. Ee, ilk Benfica maçı biraz böyle hayal kırıklığı yarattı açıkçası taraftarlarda.
Ya tabii ki Benfica maçları zor maçlardır. Biz de yarı final maçları oynamıştık iki bin on üçte, on ikide galiba.
Evet.
Ee, <clears throat> Benfica sert bir takım. Yani hem de iyi oyuncular bulan bir takım. Yani dikkat edin, Avrupa piyasasına her sene oyuncu satabilen bir takım. Avrupa piyasasında uyguna alıp, yani mesela şimdi kadrosunda bulunan iki üç tane oyuncuyu gene uyguna alıp izleyin görün, iki üç sene sonra altmış yetmiş milyon eurolara satar.
Evet, evet.
O yüzden Benfica diri takım, e, temaslı oyunu seven bir takım.
Son lig maçında da zaten güzel oynadılar.
Son lig maçında da evet çok iyi yani, tabii Tondela Fenerbahçe ayarında değil ama sonuçta içeride iyi oynuyorlar.
Evet.
Ben hep, sen de burada konuşmalarımızda da hep şeyi söylemiştim. İçeride gol yemeden bir sıfır, iki sıfır kazanmamız gerekiyordu.
Hı hı.
Olmadı. E, takım çok tepki veremedi açıkçası. E, buna da e, biraz da Mourinho'yu da konuşacağız zaten.
Tabii konuşacağız.
E, Mourinho'nun da biraz etkisi var.
Evet.
Hem Göztepe hem Benfica maçlarında eksik kalan takıma karşı bir sistemde değişikliğe gitmedi. Yani bence istemedi yani. Hoca oyuna müdahale etmek istemedi yani.
Bir yaratıcılık istiyor takım.
Bir yaratıcılık istiyor. İzmir'de on kişi altmış dakika. Burada yetmişte on kişi Benfica. Yani bir ya gerekirse iki forvetle oyna. Bir şey yap yani. Ben ya bir hareket yani bekliyor taraftar yani.
Bir hareket istedi.
Hocadan bir şeyler bekliyor. Ee, tabii ki bu iki tane beraberlik, golsüz beraberlik biraz da Mourinho faktörü var diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi Kocaelispor karşılaşmasının ardından Mourinho'nun açıklamaları vardı. O açıklamalardan en böyle, e, tartışılan kısmı soracağım sana. Fikrini merak ediyorum çünkü. Türkiye'de teknik direktör olmak zor. Fenerbahçe'de teknik direktör olmak daha zor. Çünkü Türkiye'deki teknik direktörler aslında futbolu en az bilen kişiler dedi.
Doğru söylemiş. Ben de teknik direktörüm. Teknik direktör adayım. <laughs> A lisans kursum var. Şu an Fenerbahçe'de çalıştırabilecek bir lisansım var.
Hı hı.
Ya hoca
En, futbolu en az bilen kişilerdir diyor ama.
yani yani tamam da yani ben de az biliyorum o zaman. Herkes az biliyor. Yani hoca ya saha dışına çıkma, saha içine gir. Yani ne güzel bir konsantrasyonla başladın. Ee, daha çok ilgileniyorsun takımla. Duyuyoruz. Birlik beraberlik var. Biraz da sistemde değişikliğe git. Ya dört dört iki oyna, dört iki. Ya bırak artık üçlü savunma. Yani Fenerbahçe üçlü savunma, önünde ikili savunma, yani merkez orta saha oyuncusu. beş tane defansif orta saha oyuncusuyla o oynamaz.
Mourinho duy artık Semih Şentürk'ün sesini.
Tamam biz de yani altyapıda çalıştık da ya Fenerbahçe beş tane çakılı defans oyuncusuyla o oynamaz.
Duy artık. <laughs>
Fenerbahçe taraftarı buna alışık değil. Fenerbahçe taraftarı önde basan, coşkulu, agresif, temaslı oyunu seven, işte beraber ucuma çıkan, beraber defans yapan böyle takımı istiyor.
İsmail Hoca ne diyordur acaba şu son bir buçuk sezondur izlediği karşılaşmalarda?
İsmail Hoca var ya, İsmail Hoca şu an diyordur ya, ya ben Ben çok iyi oyuncuyum ya diyordur yani. Ben İsmail Hoca'yı her zaman tebrik etmişimdir yani.
Ah ben olsam bu kadroyla ne oynatırdım bu takımı diyor mudur?
Kolay değil. Ya harbi cidden diyorum bak, Mourinho'ya verilen kadrolar daha önceki hocalara verilmedi. Cidden yani son son iki senedir son iki senedir yapılan transferler, gelen gidenler de oldu, gelenler <clears throat> Fenerbahçe'nin son on senesine diyelim, yani on senesine baktığın zaman çok iyi kadrolar.
Tabii şimdi iki tane on bir olur Fenerbahçe'nin kadrosundan değil mi? Hı hı. Evet.
Yani İsmail Hoca tabii ki diyordur yani bu kadro bende olsa neler neler yaparım neler diyordur yani.
Ah neler oynatırım diye. Ki, e, takımın başında olduğu zamanlarda yani rekorlar da kırmıştı İsmail Kartal.
Yani sonuçta hocanın kadrosu bu kadroya göre daha şeydi yani kısıtlıydı.
Tabii.
doksan dokuz puan toplamak çok zordur yani.
Tabii. Şimdi son Kocaelispor maçında şöyle bir kadroya bakıyorum da, e, Çağlar, İsmail, Oğuz, e, rotasyondan girdiler ve çok da iyi aslında katkı verdiler, e, Semih. Mourinho'nun, e, bu yerli oyuncuları daha sık rotasyonda kullanması gerektiğini söylüyorsun.
Ben bir senedir söylüyorum Çiğdem. <laughs> Evet, bir senedir söylüyorum.
Benfica maçında bekliyor musun?
Valla ben bunu bir senedir söylüyorum. Gerek geçen sene, geçen sezon, gerek de bu sezon başından beri. Ya Türk oyuncular, yani ben ırkçı mırçı değilim yani öyle ben ırkçılık yapmıyorum ama Fenerbahçe'nin geçmişinden geleceğine de yani bizim oynadığımız dönemlerde de Türk oyuncunun fazlalığı bir aidiyet duygusu daha çok hissettiriyor ve Türk oyuncuların fazlalığı yabancı oyuncuları da oynattırıyor.
Tabii. Hı hı, hı hı. Evet.
Çünkü İsmail'in baskısı demek Fred'in de baskı yapması demek. Atıyorum İrfan Can'ın asist yapması demek, e, Nene'nin de asist yapması, yani böyle ön tarafta hareketlilik yani çok gerekli Fenerbahçe için. O yüzden de zaten pardon, e, o yüzden de hocanın maç sonu açıklamaları zaten Çağlar'la İsmail'i çok övdü.
İsmail dedin. Hı hı. Evet.
O yüzden de ben beklenti içindeyim.
Çağlar da iyi oynadı.
Çağlar yani bu sezon yani geldiğinden beri bence en iyi maçını oynadı.
Evet. Çağlar'ın da tabii artık böyle kendini zaten kanıtlamış bir oyuncu, milli takımımızın oyuncu ama Fenerbahçe'de bir kendini şöyle bir, değil mi?
Ya Çağlar'ı biliyoruz zaten. Çağlar'ı biliyoruz zaten. Çağlar yani Avrupa'da da kendini ispat etmiş milli oyuncumuz. Çağlar ne zaman böyle yakın temaslı oynadığı zaman öndeki forvet oyuncusuna, yani beş metre geriden değil de kaçarak, geriye kaçarak değil, yakın oynadığı zaman yani benim oynamayacağım bir stoper tipi yani.
Hı hı, hı hı. Hı hı.
Benim zamanımda işte Servet Çetin vardı, Lugano vardı. Aynı tip özellikle yani böyle yakın oynadığı zaman ve atıyorum oyuna topu taşıdığı sürece, özgüveni yerine geldiği sürece yani geçen maçı izleyen Avrupa bir kulübü transfer ederdi yani.
En çekindiğin stoperler kimlerdi? Şöyle bir geçmişe, e, dönsek.
Vallahi çok vardı ya.
Ah yine mi onunla mücadele edeceğim dediğin stoper var mı aklında böyle seneler sonra kalan?
Ya bizim takımda Lugano ile oynamak istemezdim.
Hı hı.
Servet'le oynamak istemezdim.
Galatasaray'da Song'la Urfaliji vardı. Nefret ederdim öyle ya.
<chuckles>
Yurt dışında Ramos'a karşı çok zorlanmıştım.
Hı hı.
Carvalho vardı Portekizli, Chelsea'de.
Liste bayağı kabarıkmış senin.
Ya yemin ederim Çiğdem var ya bak.
Bayağı çekinilen stoperler listesi kabarık.
Carvalho dedin, Carvalho dedin, ufak bir hikayemi anlatayım. Carvalho, Chelsea maçları var bizim.
Tabii tabii anlat. Hı hı.
Çeyrek final maçları. İçeride iki bir yenmişiz, deplasmana gidiyoruz. Hoca da Zico da beni oynatıyor. Ben de yani o zamana kadar hiç böyle salona girmemişim. Yani giriyorum da öyle özel olarak girmiyorum. Chelsea maçını oynadık orada.
Hı hı.
Yenildik, elendik.
Hı hı.
Terry ile Carvalho oynuyor, Portekizli. Çift stoper. Ben de önlerindeyim. Ben de yetmişte falan yetmiş beşe kadar oynadım, sonra çıktım.
Ha, ilk on birdeydin.
İlk on birdeydim oradaki maçta. İşte elendik, geldim. Gece bir yattım, sabah kalkamıyorum. Her tarafım ağrıyor. Sırtım, ayaklarım. Sanki dövmüşler gibi benim. O gün izinliydik. İzinli olmamıza rağmen atladım araya, gittim Samandıra'ya, salona girdim. Fitness çalışıyorum. <laughs> Kuvvet için. O yüzden stoper dedin ya. Yani o gün yani hiç unutamam o Chelsea maçını.
Evet. Evet. Peki, e, şimdi İsmail ile Çağlar iyi oynadı ve Mourinho da zaten maç sonunda bundan bahsetti dedik. Yeni bir transfer var, Alvarez. İsmail zaten hani bu sakatlıklardan dolayı bir türlü böyle tam forma şansı bulamıyordu ya. Şimdi tam da böyle güzel övgüler aldı Mourinho'dan. Alvarez'in gelmesi onun forma şansını düşürür mü?
Ya Alvar, Alvarez çok iyi bir oyuncu. Ben Ajax'tan beri takip ediyorum. West Ham'da da iyi şeyler yaptı. Alvarez e, agresif, tam Fenerbahçe'nin oyuncusu ama ya bu transferleri nasıl, neye göre yapıyorlar bilmiyorum. Yani Fenerbahçe'de şu an e, kadroya baktığın zaman, geniş kadroya yedi tane stoper, yedi tane de orta saha vardır.
Evet, evet. Çok alternatif var.
Yani on dört on beş tane kaç kişi oynayacak sence?
Nereden? yedi şeyden mi?
on beş kişiden.
yedi kaç kişi oynayacak?
Ya, ya üç, ya, ya beş ya dört.
E, tabii ya beş ya dört kişi oynayacak.
Yani arkada üçlü oynarsa üç, önde de ikili beş.
Evet, evet.
Arkada dörtlüye dönerse önde de ikili. dört kişi oynayacak, on beş tane oyuncu var.
Evet. Hani şunu konuşuyoruz ya, bir Fenerbahçe ile Galatasaray'ın kadrosunu kıyasladığımızda ne diyoruz? Galatasaray nokta atışı yapıyor, transferi yetiniyor onunla ama Fenerbahçe çok alternatif var.
Ya onu diyorum zaten. Buradaki yayınlarımızda da söylüyoruz. Fenerbahçe'de neye göre transfer yapılıyor?
Evet.
Tamam, biz kötü oyuncu demiyoruz.
Hı hı.
Nene tamam, ihtiyacı olan bir oyuncu. Nene de nasıl ihtiyacımız olacak? Eğer Dörtlü sisteme dönerse Nene oynayabilecek. Nene kanat bek oynayamaz ki.
Hı hı. Hı hı.
Ya hoca dörtlüye dönecek, Nene'yi aldırdı. Ya da Alvarez üçlünün sağında mı oynatacak?
Fenerbahçe'yi takip eden muhabirler diyorlar ki hoca kesinlikle dörtlüye dönmeyecek diyorlar.
Yani e dönmezse nerede oynatacak bu oyuncuları?
Kesinlikle dönmeyecek diyorlar.
Nene'yi nerede oynatacak?
Bakalım ne yapacak? Göreceğiz hep birlikte.
Forvet arkası mı oynatacak?
<laughs> Göreceğiz hep birlikte bakalım ne yapacak.
Yani o, o zaman üç dört birin ikinin arkasında oynayacak veya üç dört iki birde Talisca ile arkada oynayacak.
Evet. Peki biraz transfer de konuşmak istiyorum. Senin fikrini merak ediyorum çünkü. Ee, oldukça yoğun kulüplerdeki transfer gündemi bu ara biliyorsun. Yusuf Akçiçek'e Inter'den teklif geldiği söyleniyor. on yedi milyon euro artı bonuslar şeklinde.
Gerçek mi bu?
Yani haberler, haberlerin yoğunluğu onu gösteriyor.
Haberler öyle, o, o yönde.
Hani rakam belki tam net değildir ama bu banttaki bir e, teklifi sence e, Fenerbahçe'nin reddetmesi doğru mu? Yusuf gitmeli mi? İki açıdan da düşündüğünde ne düşünüyorsun?
Yani on beş yirmi milyon eurolardan bahsediyorsun ve ciddi rakamlar. Ben Yusuf Akçiçek'le bir sene hocalığını yaptım. U on dokuzda Fenerbahçe'de.
Hı hı.
Çalışma fırsatı buldum. Tabii ki A takımda kaldığı zamanlar da oldu. Ben de maçlara indiği zamanlar da oldu.
Hı hı.
Yusuf çok dürüst, karakterli, agresif, takımı için her şeyini, yüreğini ortaya koyan bir oyuncu.
Hı hı.
Ben çok memnundum. Ee, tabii ki e, ben nasıl Arda Güler'i gördüğüm zaman yakın çevreme Arda Güler diye bir oyuncu var dediğimde Yusuf'la da çalıştığımda da yakın çevreme herkese söyledim. E sonra oynayınca da A takımda beni herkes arıyor.
Hı hı.
Yani inanılmaz bir karakter. Ee, tabii ki eksik yönleri var. Oynayarak bunu geliştirecek. Ee, biraz da e, çabuklaşması gerekiyor. E, veya çabuklaşmasa bile yakın oynaması gerekiyor rakibine.
Hı hı.
O yüzden de e, ben böyle bir teklif geldiği gel, gelse dahi e, Yusuf'u hemen gönderirdim yani, ver, yani verirdim yani.
Evet, Inter gibi bir kulüpten bahsediyoruz.
Şimdi Arda Güler nasıl Arda Güler nasıl oynamadan, çok fazla süre almadan e, aldı ama o kadar çok almadan e, Real Madrid'e gittiyse Yusuf da e, yeterince şans bulamıyor.
Evet. Evet.
Yani bir oynuyor, iki maç oynamıyor.
Hı hı.
Üç oynuyor, üç maç oynamıyor.
Hı hı.
İstikrar yakalayamadı Yusuf. O yüzden böyle bir teklif gelse Fenerbahçe verir diye düşünüyorum.
Ama tabii ki o oyuncuların her ne kadar böyle çok sık forma giyemeseler bile o Avrupa tecrübeleri hemen o hissediliyor o dokunuş. Arda'nın mesela fiziğinin gelişimi, işte vizyonunun gelişimi.
Evet. Ya orada farklı, orada farklı yiyorlar, farklı içiyorlar.
Tabii, tabii.
Yani orada Yusuf orada canavar gibi olur.
Değil mi? Peki, e, şimdi son olarak Livakovic'i soracağım. Neden soracağım? Çünkü Nottingham Forest'la, e, bir görüşme halinde olduğu söyleniyor. E, gitmeli mi gitmemeli mi şeklinde sormayacağım sana. Sence çok çabuk mu gözden çıkarıldı Livakovic?
Ben Livakovic'in e, niçin ne durumda olduğunu bilmiyorum açıkçası.
Evet.
Çok da araştırmadım ama Livakovic e, bana göre, yani İrfan Can da iyi kaleci ama ben Livakovic'i daha çok beğeniyorum.
Hı hı.
Livakovic nasıl bu durumlara geldi? İnan çok öyle konuşmadım da araştırmadım da.
Hı hı.
Ama Livakovic bu takımda her türlü oynar Çiğdem. E, zaten Benfica kadrosunu sorduğunda ben Livakovic'i koyarım kadroya.
Hı hı.
Yani ilk on bire. O yüzden de ben Livakovic'i kolay kolay kaybetmemeliyiz düşüncesindeyim.
Hı hı.
E, çünkü yani Hırvatistan milli takım kalecisi, yani ne oldu da bu durumlara geldi? İnan yani üzülüyorum. Çünkü e, İrfan Can'ı bir şey demiyorum. Bak İrfan Can'la kardeşimizi severim, sayarım. İyi kalecidir ama rekabet açısından Livakovic'in de devreye girmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet. O işte bir Trabzonspor maçında kırılma anıydı.
Trabzon maçında bir olaylar olmuş, ben ayrılmak istiyorum demiş ama bilmiyorum yani.
Evet.
Çünkü ben inan yani durum ne durumda olduğunu bilmiyorum ama Livakovic'in tekrar dönmesi rekabeti arttırır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Eğer Livakovic tamam kafasında gitmeyi planladıysa o zaman yeni bir kaleci bulmamız gerekiyor.
Evet. Ee, artık az da zaman kaldı. Çok da az bir süre kaldı. Fenerbahçe'nin elinde çabuk tutması gerekiyor bir taraftan.
Tabii ki burada yani en fazla bir on gün falan kaldı.
Evet. Kerem transferinin de aslında Perşembe günü gerçekleşeceği söyleniyor. Ama şimdi çarşamba Benfica maçı var. Öncelikle on birde bekliyor musun? En son lig maçında oynadı biliyorsun.
Fener maçında oynadı, lig maçında oynamadı. Bence Fener maçında tekrar oynar.
Lig maçında girdi şeyde.
Onunla başlar. O son on beş dakika yirmi dakika girdi ama lig, ben Benfica maçında Kerem'i bekliyorum ilk on birde.
Evet, evet, evet. Kerem'in golüyle tur atlarsa Benfica, ne derse bu transfer yine de gerçekleşir mi?
Fenerbahçe transferi de gelmesin o zaman. Gelmesin o zaman.
<laughs>
<laughs> Şaka bir yana da yani Kerem, hikaye, Kerem transferi hikayesi artık yılan hikayesi oldu yani.
Yılan hikaye. Artık bu hafta ama zaten. Ne olacaksa olacak.
Bu hafta ne olacaksa olsun yani güzel bir sonuçta oradan bizle beraber de dönebilir.
Evet, evet.
Ama tabii ki iki taraf için hayırlısı olsun.
Ama Fenerbahçe'ye gol atmasın diyorsun.
Aynen öyle. <laughs>
<laughs> Peki son olarak, e, karşılaşmanın hakemi belli oldu. Onu da soracağım sana. Neden hakemi soracağım? Normalde hakem sormayı sevmiyorum ama Vincic oldu ki geçen seneki Galatasaray-Fenerbahçe derbisinin hakemiydi.
Vincic mi? Ya bizim yıllar ilk yıllar sonra ilk, ikinci defa geldi galiba yabancı hakem yönetti. Ben o gün çok da iyi yönetti. Ha, belki maçı çok durdurdu. O da duymuş herhalde maçtan önce derbinin böyle çok şey olduğunu.
Evet.
Ee, biraz oyuna çok müdahale etti ama Avrupa'da da çok iyi maçlar yönetiyor.
Hı hı.
Bence e, çok doğru bir karar U E F A'dan. İyi bir hakem.
Yönetimini beğenmiştin.
Beğeniyorum. Ben beğenmiştim o günkü yönetimini ama Türkiye'de tabii ki her şey beğenilmiyor.
Hı hı. Peki.
Yani o yüzden ben Vincic'in Avrupa U E F A'da, Şampiyonlar Ligi'nde yönettiği maçların hepsini beğenirim yani.
Evet. Biraz Galatasaray taraftarları beğenmemişti. Biraz eleştirmişti Vincic'i.
Bizde de yok. Bize beğenme yok. <laughs>
<laughs> Peki. Çok teşekkür ederim Semih Şentürk bana eşlik ettiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Semih Şentürk'le birlikte Fenerbahçe gündemini bu haftalık noktalıyoruz. Haftaya görüşürüz.
Yeni Gillette Mach üç Charcoal. Her gün tertemiz bir tıraş.